Değerli aziz Türkmen milleti, hepinizi saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün karşınızda slogan atan bir Irak Türkmen Cephesi'nin yeni başkanı olarak değil, ancak bana çok veren ve bu davada vefa borcunun ödenmek için aktif bir Türkmen siyasetçisi ve kardeşini, kardeşiniz olarak duruyorum. Üzerimde büyük emeği olan bu davanın hakkının belki bir kısmını ödeyebilirim. Biliyorum ki Türkmen haklarının geri verilmesi ve Türkmeneli bölgesine yönelik yapılan gasp etme çabalarına karşı çok sabrettiniz ve beklediniz. Dava, Kerkük, Türkmeneli ve haklarınız gibi konuları burada tekrar dile getirmek istemiyorum. Çünkü bunlar bizim değişmez ilkelerimizdir. Sloganlara da artık ihtiyacımız yoktur. Çünkü bunlar bizim kırmızı çizgimiz, değişmeyen ve asla vazgeçemeyeceklerimiz olduğunun altını çiziyorum. Bunlara da kimsenin dokunmasına asla izin vermeyeceğiz. Her bir Türkmene ve özellikle davamız için çalışıp makam, mevki ve çıkar düşünmeyenler için kapımızın açık olacağını buradan söz veriyorum. Ancak aynı zamanda bu kapının milletimizin emanetine ihanet eden ve güvenini kaybedenlere kapalı olacağını da vurgulamak isterim. Açıklama, açıklamalarımızda ses gürültüsü yapan, sonuçsuz adımlar atan ve ikinci gün unutulacak sloganlar atan siyasetçi olmayacağımıza da ayrıca söz veriyoruz. Yüce Allah'ın desteğini yanımıza alarak hedeflerimize doğru irade ve gürültüsüz bir şekilde ilerleyeceğiz. Velakin yüce milletimizin hakkı ihlal edildiği takdirde sesimizin çok gür çıkacağı ve yüksek olacağını da belirtmek isteriz. Milli ilkelerimiz konusunda net bir duruş sergileyen diğer Türkmen partileriyle el ele çalışacağımıza da söz veriyoruz. Çok aziz Türkmen milleti, geçtiğimiz yıllarda haklarımızın kaybı ve güven zedelenmelere yaşadığını hepimiz biliyoruz. Bu yüzden de bu sefer sizlere gerçekleşmeyecek ve imkansız vaatlerde de bulunmayacağım.
Her şeyi bir gün bir gece içerisinde düzeltecek sihirli bir değnek elimizde yok. Ancak her gün bir hatayı düzeltmek için ilerleyeceğiz ve çalışma ve çaba göstereceğiz. Tüm Türkmen elindeki haklarımızın da geri almak için ciddi gayret göstereceğimizden de emin olabilirsiniz. Bu yolun uzun ve zorlu olduğunu zaten biliyoruz. Ama samimiyetle yola çıkanlar mutlaka hedefe varacaktır. Çok değerli Türkmen milleti, bu konuşmam bir eylem programı olsun diye sizlere sunuyorum ve siz bunların şahidisiniz. Sizden hemen güven beklemiyorum. Ama güveninizi hak etmek için ciddi çalışacağım. Son olarak Türkmen şehitlerimizin ve şehit ailelerimizin fedakarlıklarını, fedakarlıkları önünde saygıyla eğiliyorum. Şehitlerimizin temiz kanlarının çalışma ve azim yolumuzu aydınlatacağına inanıyorum. Ben de onlara ve ilkelere sadık kalacağıma and içtim. Davamızla her zaman ilgilenen bilge hocalarımız başta olmak üzere haklarımızın yanında olan herkese şükranlarımı ve saygılarımı buradan arz etmek isterim. Bizi destekleyen Irak siyasi kitleleri, yanımızda duran herkese ve değişim için hala umudu olan her Türkmen'e selam olsun. Benden önce bu şerefli görevi üstlenen Irak Türkmen Cephesi'nin tüm başkanlarına teşekkür ediyorum. Onları da hürmet ve takdirle selamlıyorum. Biz Irak Türkmenleri olarak haklarımızın geri alınması için Irak'ın toprak bütünlüğünün yanında ırkı, dini ve mezhebine bırakılmaksızın Irak Anayasası'nda belirtilen tüm Türkmen haklarının alınması için çalışmaya devam edeceğiz. Yaşasın Mendeli'den Tel Afer'e kadar uzanan Türkmen elimiz, yaşasın Türkmen milleti, yaşasın Irak. Tüm şehitlerimizi rahmetle dilerken hepinizi saygıyla selamlıyorum.